İlk İslami eserlerimiz on birinci ve on ikinci yüzyılda kaleme alınmıştır. İlk eserimiz Kutadgu Bilig'tir. Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmıştır. Mutluluk veren bilgi anlamına gelir ve ilk Türk siyasetnamesi özelliği taşır. Aynı yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınan Divanü Lügatit Türk, ilk Türk sözlüğüdür. Bu sözlük Araplara Türkçeyi öğretmek maksadıyla yazılmıştır. Türkçeden Arapçaya ve Arapçadan Türkçe'ye çeviriler dışında Türk şiirinin güzel örnekleri de sözlükte yer almaktadır. on ikinci yüzyılda yazılan eserlerimizden ilki ise Hakikatler Eşiği anlamına gelen Atabetül Hakayık'tır. Bu bir ahlak kitabıdır. Ahlak ve öğüt içerir ve öğretici bir dilde yazılmıştır. Dili ağırdır. Yazan kişi ise Edip Ahmet Yüknek'tir. Son olarak Divanı Hikmet kitabından bahsedelim. Divanı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından İslam dininin güzelliklerini göstermek ve İslam dinini yaymak amacıyla yazılan bir eserdir.